Al beni yanına sevgilim.
Spotify yılın özetine çok az zaman kaldı. Gerçekten Spotify'ın her sene kişiye özel sunduğu bu deneyime bayılıyorum ama acaba bu sene en çok kimi ve hangi şarkıyı dinledim merak ediyorum. Şarkı olarak Who Loves the Sun olabilir. Sanatçı olarak da kesin en çok The Weeknd'i dinlemişimdir. <laughs> Peki, sizce siz bu sene en çok hangi sanatçıyı ve hangi şarkıyı dinlediniz? Beni ve Spotify'ı tagleyerek paylaşabilirsiniz çünkü hepsine bakacağım. Öpüyorum.
Kızım AVM ne alaka, bu saatte kapalı olur.
Vitrine bakacağım Olcan.
AVM mi orası kızım? Vitrine niye bakıyorsun?
Ya hadi siz gidin bakın vitrininize, geç kalmayın. Hadi. Hadi.
Hadi görüşürüz sonra.
Herkese selam. Artık hepiniz benim Spotify kullanıcısı olduğumu biliyorsunuz bence. Spotify her yıl kişiye özel yılın özet deneyimi sunuyor ve bu deneyime çok az kaldı. Ben de inanılmaz heyecanlıyım çünkü bu yıl içinde en çok neyi dinlediğimi çok merak ediyorum. Bazı tahminlerim var. Bir sonraki story'de sizlerle bunu paylaşacağım. Daha önce siz eğer denemediyseniz veya geçen seneki özetinizi merak ediyorsanız diye buraya link paylaşıyorum. Evet, bence benim bu yıl en çok dinlediğim şarkı kesinlikle Sezen Aksu Farkındayım şarkısıdır. En çok dinlediğim sanatçı da büyük ihtimalle Charlotte Cardin'dir. <laughs> Peki sizin bu yıl en çok dinledikleriniz hangi şarkılar veya sanatçılar? Gerçekten çok merak ediyorum. Beni ve Spotify'ı tagleyerek paylaşımlarınızı yapın. Ben de en çok dinlediklerinize bakayım. Bakalım sizin favorileriniz nelermiş.
Bugün biraz takıldım sahilde. Hayalimde sen, ellerim cebimde. Ağladım, yalan yok, çokça ağladım hem de. Artık sevmiyorsun beni. Ölsem daha iyi. Ah bilseydim düşmezdim bu aşka. Havalarda soğuyacakmış yakında. Sen üşümez misin ben yokken yanında? Ah sevdiğim, ah bir tanem. Ah bilseydim düşmezdim bu aşka. Havalarda soğuyacakmış yakında. Sen üşümez misin ben yokken yanında? Ah.